Bakınız kardeşlerim, biz Resulullah Efendimiz'i aynı sana biri iyilik yaparsa Ahmet Hocam, iyilik yaparsa sen onun karşısına ne vereceksin? İyilik yapacaksın. Doğru değil mi? Kötülük yapsan nankorluk oluyor. Sen biri sana iyilik yaptı, sen de ona iyilik yap. Onu unutma. Teşekkür et. Tamam. Onu her görünce teşekkür et. Sen bana iyilik yaptın, ben unutmam seni dersen sen vefalı adam oluyorsun. Vefalı bir kişi oluyorsun. Ama unutursan, geçersen hiç bakmadım, görmeden derler bu adam nankor. Tamam. Kim iyilik yaptığını bilmiyor. Kim ne yaptı bilmiyor. Resulullah Efendimiz sizi özlemiş. Sizi hepinizi. Ben bunu kendim söylemiyorum. Kendi Efendimiz söylüyor. Resulullah Efendimiz sizi özlemiş. Onun bir mukabele biz de ne yapmamız lazım? Ne yapmamız? Biz de özlememiz lazım.